Merhaba ballar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere bu ayın Sephora kutusundan çıkanları göstereceğim. Bakalım neler gelmiş. Ben tabii açtığım için kurdelesi açılmış. Şöyle bir poşet, küçük çanta, bohça, bohçanın içinde geliyorlar. Ne yazıyor üstünde? A change of face. Hadi bakalım. İçinde neler varmış. Elime geldiği gibi göstereceğim. Elime bir boş kutu geldi. <laughs> Benefit'in Gimme Brow ee, isimli kaş rimelinin deneme boyu gelmiş. Küçücük, o kadar tatlı ki. Kaç mililitre bu? bir gram. bir gramlık bir ürün. Hemen süreyim efendim. Kaşımda ürün var gerçi şu an ama daha fazlasına ihtiyaç duyabilirim bence. Her zaman sürüyorum. Olur da bu makyajımı beğendiyseniz ve nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız bu videodan önce mi yayınlanır sonra mı bilmiyorum ama bir adet makyaj üstünde, son zamanlarda çektiğim bir makyaj üstünde yayınlandı ya da yayınlanacak. Oradan bakmanızı tavsiye ediyorum. Bunu tabi üzerinde ürün olmayan kaşta kullanıp daha çok anlayabilirim bence iyi mi kötü mü diye ama neyse. Küçücük bu arada şeyi. İçinizde kullanan var mı? Kullanıyorsanız ne düşünüyorsunuz? Fikir belirtirseniz sevinirim. Nasıl en iyi kullanılıyor falan filan. Her neyse, ilk çıkan ürün Benefit'in Gimme Brow. Daha sonra Fresh markasından, ki sevdiğim bir marka, Lotus Youth Preserve Face Cream. Bir adet yüz kremi çıktı efendim. İçinde Süper yedi kompleks. Ne demekse onun ürünleri var. yedi mililitre. Ben bu kutuları sevmiyorum ya. Şundan şu kutudan çıkar bilgencim. Yes. Klasik Fresh ambalajı kullanıp sizlere fikir belirteceğim. Daha sonra çıkan bir diğer ürün Sephora markasının göz kalemi. Yanılmıyorsam bunun bir benzeri ya da aynısı bende var. Küçük boy, e, suya dayanıklı. Waterproof bu bir göz kalemimiz. Rengi de siyah sanırım. Siyah gibi görünüyor. Evet, Black Lace. Siyah bir göz kalemi. Güzel. Daha sonra Living Proof'un Frizz e, elektriklenme karşıtı saç yağı. dört mililitrelik paket, çok önemli değil. Daha sonra DevaCurl markasının Melt Into Moisture isimli e, saç yağı mı? Saç için olması lazım. Silikon, paraben, sülfat falan filan yok. Mama mama. Evet. Bu bir saç maskesi. Hem cruelty free'miş bu arada. Hayvan testleri yapmıyorlar. Ve e, Kıvırcık saçlar için yanılmıyorsam. O yüzden deneyeceğim. Boyu da fena değil, gayet kırk dört mililitre. Ve çıkan son ürün Ciate London markasından Liquid Velvet bir adet kırmızı velvet ruj. Sürsem mi bu göz makyajıyla gitmez ama biliyorsunuz ki ilk makyajımda kendisini kullanacağım ve sizlere hakkındaki fikrimi belirteceğim. Harika bir renk bence. En azından buradaki rengi çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, Sephora e, çantasından çıkanlar bu ay bu şekilde. Bir adet saç maskesi, bir adet ruj, Benefit Gimme Brow Mini, Fresh yüz maskesi Mini, Living Proof'tan bir adet saç yağı ve bir adet Sephora göz kalemi. Sizce bunlar on dolar eder mi? Ben size söyleyeyim. Bence on dolar eder. Severek kullanacağımı düşünüyorum ve gelecek ayki Sephora paketim için sabırsızlanıyorum. Sephora Türkiye beni izliyorsa, işleri güçleri yok çünkü. Kendilerine sesleniyorum. Şu sistemi Türkiye'ye getirin. otuz liraya satın bunu. Ayda otuz lira bence bir böyle bir e, bohçaya verilir. İnsanlar da denesinler. Sonra testerları kullanıp beğensinler. Gelsinler tam boylarını alsınlar. otuz lira ayda bence böyle bir paket için çok fazla para değil. Bence. Beni duyun. Sesimi duyun. Gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşçakalın.